Sevgili izleyiciler, Türkiye Covid-19'la mücadelenin normalleşme sürecinde vatandaşların günlük maske ihtiyacının karşılanması adına önemli bir adım attı. Türk Standardları Enstitüsü yıkanabilir bez maskeler için standartları belirleyerek yayımladı. Türkiye böylece dünyada bu alanda standartları oluşturan 3. ülke oldu. Peki Türk Standardları Enstitüsü'ne göre bez maske standardı nasıl olmalı? Bu konuyu konuşacağız. Türk Standardları Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Adem Şahin karşımızda olacak. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Şahin.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Az önce Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın müjdelerini de paylaştık. Gerçekten bu süreçte çok önemli gelişmeler yaşandı. Üretimde de yine aslında dünyada sayılı ülkelerden biri olduk. İşte bu standartları belirlemede de üçüncü ülkeyiz. Şimdi bez maskelerden bahsetti Sayın Cumhurbaşkanı. Burada standart nasıl olacak? Öncelikle isterseniz bu konuyla başlayalım.
Efendim yayın akışınız içerisinde de izlediğiniz üzere Sayın Bakanımızın bu yapılan çalışmaların içerisinde yer alan bu bez maske çalışması da Türk Standardları Enstitüsü tarafından hazırlanan ve yürürlük kazanan bir çalışma oldu. Bizim hazırladığımız standartların ve kriterlerin temel özelliği üreten ve kullanan için ortak bir dili ifade etmesi, ortak bir normu ifade etmesi. Dolayısıyla hem üretenin hem de kullananın bu ürünlerin üzerinde Türk Standardları Enstitüsü'nün markasını, işaretini gördüğüm zaman aynı şeyi anlaması anlamına geliyor. Sizin de...
O logoyu görmemiz gerek değil mi Sayın Şahin? Çünkü neden özellikle bu soruyu soruyorum?
Tabii.
Bu salgının başından itibaren aslında yıkanabilir maskeler vardı. Özellikle o siyah renklilerden bahsediyorum. Onlarla arasında herhalde çok büyük farklar var değil mi bu yeni maskelerin?
Evet. Tabii ki efendim şöyle, bizim kriterini hazırladığımız maske esasında cerrahi maske diye tabir edilen ve kullan at şeklinde bir kullanım alanı bulan maskelerin yerine ikame edilmek üzere, günlük hayatta kullanılmak üzere dizayn edilmiş, kriterleri buna göre belirlenmiş olan bir maskedir. Çünkü siz de takdir edersiniz ki önümüzdeki bu dönemin değişmez kullanım araçlarından bir tanesi maske olacak. Biz de buna yönelik olarak hazırladığımız standartta şunlara baktık. Dedik ki tekstil sektöründen bu maskeyi üretenler nasıl üretecekler? Sentetik veya doğal liften mamul kumaşlardan bunu yapacaklar. Dokuma şekli olarak örme olabilecek, triko olabilecek, dokusuz olabilecek, yani bir takım dokuma şekillerini de dokumak suretiyle bu mamulü gerçekleştirebilecekler. Ve bunu ürettikleri maskenin, yani bir örnek olarak şey yapacak olursak, ürettikleri maskenin bakıldığında Herhangi bir deposu, herhangi bir kullanım imalat özrü olmadığına dikkat edecekler. Uyguladıkları zaman burunlarını tam olarak kapatıp kapatmayacağına dair içeride gizlenmiş bir aparatın olup olmadığına bakacaklar. Boyutları itibariyle küçük, orta, büyük boy olup olmadığına bakacaklar. Yani sonuç itibariyle fiziksel olarak muayenelerinde bizim bu belirlediğimiz kriterleri görüyor olacaklar. Ayrıca ambalajlarına baktığımız zaman ambalajın üzerinde Türk Standardları Enstitüsü'nün bu konuda bir kriter belirlemiş olduğunu ve bu kritere uygun olduğu olarak üretildiğini gösterir. Bu işareti arayacaklar. Biz bu maskelerin adına M90 dedik. Bu M90 işaretini üzerinde görmek isteyecekler. Boyuyla alakalı küçük, orta, büyük boyunu görebilecekler. Ayrıca yıkama sayısı olarak da bunun 5-10, üreticinin beyanına göre minimum 5 olmak üzere kaç defa yıkanarak kullanılabileceğine dair ölçüyü de bir şekilde görmüş olacaklar.
Şimdi bu yıkama sayısı aslında önemliydi. Kaç kere yıkanması gerekir diye size soracaktım. 5 ila 10 kez yıkanabilir diyorsunuz siz.
Şöyle efendim, bizim belirlediğimiz.
Çamaşır makinesinde ya da elde mi yıkanmalı, kaç derecede yıkanmalı ki özelliğini kaybetmesin?
Şimdi efendim üreticinin bu konuda nasıl temizlenecek, malumunuz aldığınız tekstil ürünlerinin üzerinde okursunuz. İşte sadece kuru temizleme yapılabilir veya şu sıcaklıkta yıkanabilir gibi yıkama işaretleri görürsünüz. Dolayısıyla bu işaretin üzerinde yıkama şartlarını da üretici bir şekilde ambalajına iliştirmiş olacak. Ambalajında yer vermiş olacak.
Evet, çünkü biliyorsunuz bu virüs salgını başladığında hep o dereceler verildi. İşte en az 60 derecede, en fazla 90 derecede yıkanması gerekir virüsün ölmesi şeklinde.
Evet.
Herhalde o ibarelerin hepsi yazacak. Sizin anlatımınızdan onu anlıyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani o genel hükümlerin, yani yıkamanın genel hükümleri orada yer alacak. Ayrıca zaten bizim kullanım sıklığı ve yıkanabilme özelliği ile ilgili belirlediğimiz minimum ölçü 5.
Evet.
Yani üretici belki diyebilir ki benim maskemi 10 defa yıkayabilirsiniz. Benim maskemi 15 defa yıkayabilirsiniz diyenler de olacaktır.
Peki kaçarlı paketler halinde satılacak? Onu da size sorayım. Tabii belki erkendir ama fiyat konusu da çok merak ediliyor. Burada bir taban tavan fiyat uygulaması olacak mı yine ya da belli mi bu fiyatlar?
Şimdi efendim kaçarlı paketler olacağı ile ilgili sorunuza öncelikle cevap vereyim. Şu anda piyasada 50 adetlik paketler halinde sunulan bir pazar oluştu. Fakat biz bunun 5, 10 ve 50'ye kadar giden, hatta belki büyük işletmelerin kendi personelleri için alabileceği büyük ambalajlamalarda olabilir ama 5, 10, 15, 25, 50 yani değişik sayılarda 5'in katları şeklinde değişik sayılarda paketlenmesinin uygun olacağını düşünüyoruz. Üretici kesim de bunun bu şekilde olacağı konusunda mutabık.
Fiyatı ile ilgili de Bakanlığımız ve Ticaret Bakanlığı yani bunun fiyatlamasıyla alakalı çalışmayı şu anda yürütüyor. Muhtemelen eğer bir fiyat sınırlaması olacak ise bu yine piyasayla yani vatandaşımızla paylaşılacaktır.
Son olarak da tarih konusunu sorayım. Ne zaman biz raflarda görürüz? Bir de her yerde bulabilecek miyiz? Biliyorsunuz daha önce hep eczaneler bu konuyla ilgili sorumlu tutulmuştu. Şimdi ise birçok noktada, satış noktasında satıldığını diğer maskelerin görüyoruz. Aynı şey bu maskeler için de geçerli olacak mı?
Efendim bu maskelerle ilgili yani olmayacağını söyleyebiliriz. Şöyle ki bizim zaten bu maskeler tekstil sektörümüzün kabiliyetleri dikkate alınmak suretiyle geliştirildi. Yani bizim tekstil sektörümüz şu anda ülkemizin, belki Avrupa Birliği ülkelerinin tamamının ve dünyanın diğer birçok ülkesinin ihtiyacını karşılayabilecek seviyede bir üretim kabiliyetine sahip. Yani kısa zamanda bunu raflarda göreceğiz ve ulaşımıyla alakalı herhangi bir sorun olmayacağını düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Şahin, yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Bizleri bilgilendirdiğiniz için sevgili izleyiciler, konuğum Türk Standardları Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Adem Şahin'di. Bez maskeler bir süre sonra hayatımıza girecek. Ondaki standartları konuştuk. Aslında önemli uyarıları da var. Özellikle TSE yani Türk Standardları Enstitüsü logosunu görmemiz gerekiyor bu maskelerde diyelim ve devam edelim.